Merhaba arkadaşlar, Geyik Takım kanalına hoş geldiniz. Bugün gene Valorant oynuyoruz. A'ya giriyorlar herhalde. Jet burada.
Geliyor geliyor.
Jet'e vurdum bayağı da o bana hiç vuramadı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Ben kaçar.
Güzel silahmış.
Dolduruyorum. Güzel.
Ghost alayım.
Analiz edelim. Geliştirelim.
Kalkan çekelim, bir blok çekelim. Kimin silahıysa güzelmiş.
Hızlı hızlı.
Hı?
Elimdeki kimin silahıysa, tabancasıysa güzelmiş diyor.
Ya R G X mi?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Hmm.
Seni bulacağım.
Oradalar. Çıkma oğlum, çıkma.
Spike B'de düştü.
Dikkat! Çekilin yoldan. Ben kaçar.
üç, iki,
Alın size.
yetmiş yedi.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Spike B'de.
Hmm. Reynaları göründüğü kadar korkusuz değil.
Silah alsam mı ki la?
Ne? Ben alayım sana.
Silah alsam mı? Aldım aldım.
İste. İste iste.
Aldım aldım.
İste lan ben alayım.
Bulldog aldım lan.
Ulti, ulti oynayacağım.
Ismarlayan var mı?
Buradan bir orb. Cico'yu bana orbu aldırsana kanka be.
Neredesin?
Sal kanka, ultim geliyor. Teşekkürler.
Jet yedi. Buradalar. Jet yüz yirmi yemiş.
Yanlış.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Ben yedim yala kafayı.
Sekiz.
Olasın canım.
Dolduruyorum.
Biraz balık oldu ama.
Dolduruyorum.
Oldu yani.
Güzel. Hiç fena değiliz.
Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Ya da almıyorum ya bu işi.
Neredesin? Biri işaretlendi. İndir. Birini bulduk.
Birini yakaladı benim şeyle.
Zırh kurdum ya. Kanka sağdan git yardır. İkisi de orada. Bir sağa daha döndün. Aa at oradan.
Seni bulacağım.
Biraz havadan atsaydın iyiydi.
Değil mi?
Bir düşman kaldı.
Solda.
Spike A'da düştü.
Gördün mü? Ha, bıçağı mıydı?
Çay giderdim de. Yetişemezdim zaten, omunu alır diye.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar.
Bunlar B'ye giriyorlar ya. Bundan sonraki üç dört el B'ye zorlayacaklar.
Neredesin?
Reis B'ye bomba attı.
Bak bu bana oyun oynatmaz. Ben de bunun oyununu mahvederim.
Kim o?
Fena.
Ah! Kızdım
Neon söndü.
Seni bulacağım.
Gözlerini biri işaret. Bir düşman kaldı.
Ya yüz yirmi miydi?
Spike B'de düştü.
Yememiş.
Öldü öldü.
Şimdi biraz ölçüm yapalım. Burası.
Killjoy ne yapıyor sana oyun oynatmıyor?
Killjoy değil la Reyna.
Ha, Reyna.
Hmm.
Affedersin.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Hepsi B.
Oradan mı geliyorlar?
Yani hepsi B'nin şeyinde. Tünel giriş var ya, oradalardı.
Dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Gel.
Spike B'de düştü.
Hızlı hızlı.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Yazık. Silah var.
Rüyalar acayip şeyler. Bir dokunursun, kapkaranlık.
Hızlı hızlı.
Atma la atma.
Parası var mı la bunun? Yoksa atacağım.
Ne?
Ben kaçar.
Parası var mı bunun?
Var.
Bana alsın.
Neredesin?
Kendi base'lerine yatıyorlar ya.
Yani rushlamamızı bekliyorum. Burada bir ayak sesi var.
Biz de adamlara
Bu tarafta.
Çekilin yolumdan.
Reis burada. Bir kişi daha var yanında. Hepsi burada. Aa, şeyle gelmiş Sage. Bıçakla gelmiş.
Spike yerleştirildi.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Alın size.
<laughs>
Vurmuşsun ama herhalde.
Yok ben vurmadım. Stun attım ya.
He.
Bak şimdi. Var lan. Almadım.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Yanlış silah. Hadi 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 hadi.
Affedersin. Affedersin. Hadi hadi hadi. Affedersin. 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 Taret gitti. Affedersin. Affedersin. Olmaz. Affedersin.
Seni bulacağım.
Burada biri var herhalde. Hepsi burada, hepsi. Hepsi be.
Av başladı.
Aferin sana.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hazır. Geri sayım başladı. Gözcü yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Hazır. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan
Lan vursana.
Dolduruyorum. Beklenen oldu.
Bu Killjoy'un şu ne? Ne işe yarıyor bu?
Bölge temiz.
O işte insanları alıkoyuyor.
Ölümün Dolduruyorum.
Gekko'nun ultisi gibi.
He.
O belli bir alanı var. O alanın dışına çıkmazsan süre bittiğinde tutuluyorum böyle, hiçbir şey yapamıyorum.
İnsan.
Az karşı taraf el alamadı ya.
Hmm, biraz hard oynuyoruz herhalde. O yüzden.
Tık tık.
Neredesin?
Burada.
Tak. Ultim hazır.
Hadi bakalım. B'de düşman var.
Karanlık çöküyor.
Yavaş.
Üçü işinde.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bitti.
Hepsine asist yaptım ya la. <laughs>
Hmm. Şu, ulti mi attın sen orada?
Acemiler tereddüt eder.
He.
Çok iyi zamanlamalı ultiydi.
Hadi.
Niye?
Asist alman için.
He. altı asistim oldu.
Bir de sen ulti, ultiye girenler şey yapmaya başladı. Beni duymamaya başladı. Rahat şekilde aldım.
Ha, sen mi vurdun onları?
He, hepsini. Biri hariç.
İyi bari.
Birini gene kaçırmışım. Gene dört vurdum.
Sage'i ben vurdum.
Gene dört vurdum. Gene bela yok.
Sage'i de ben vurduydum başta.
He, iyi.
Seni bulacağım.
Hadi canım.
Hızlı hızlı.
Hepsi B'de gene.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Hemen önünüzde.
Dikkat. Spike B'de. Dikkat. Hadi hadi hadi. Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler vardı ama.
Dolduruyorum.
Obu'nun konuşmaları çok hoşuma gidiyor ya.
Hmm. Bir tane çocuk onun gibi konuşuyor ya.
Hangisi?
Bilmiyorum. Bir tane çocuk.
Seni bulacağım. Yakala.
Sabitledim la oraya onları.
Güle güle.
Tamam.
Bunlar niye B'yi zorluyor ki?
Bilmiyorum ki.
B'de düşman görüldü.
Ultim hazır değil. İndir.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Gözleri karardı.
Hızlı gittiğin için şükret.
Lan bıçaklıyordum.
Kaldı ya.
Bu yarının son turu.
Reyna kurtardı adamı.
Son tur. Kredi ve yetenek.
Operatör alsam mı ki abi? Ya, kullanamıyorum ya.
Al. Al al.
Kullanamıyorum ki.
Öğrenmiş olursun değil mi? Kullanamam diye bir şey mi var?
Zaten fazla para vardı.
Silah var.
Düşmanlar ortada.
Neredesin?
Çekilin yolumdan. Ah, kızdım ama.
Kaçtı ne ya?
Aa, onu indirdin diye şey yapmadım.
Dikkat.
Ne yapıyorsun kanka? Noskop mu dedin?
<laughs> Açamadım ki dürbünü.
Oğlum.
Açacak fırsatım olmadı. <laughs>
Fırsatın vardı lan. Noskop atana kadar açsan. Adamlar ilk elini alıyor.
Düşman görüldü.
Almaz ya, Killjoy'u alır onlar.
Bir düşman kaldı.
Hı.
Dolduruyorum.
Dedim ben.
Oo, iyiydi lan.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Adamlara da helal olsun.
Yani
Son sayı.
Çıkmadılar da.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
başta vermeye çalışmışlardır. Veremedilerse bir daha veremiyor ya.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Bence kazanmaya devam edelim. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Seni bulacağım.
Bu taraftan.
Arkanda ya lan.
Lan arkamda ne işi var onun?
Git başımdan.
Adam tarıyor seni orada.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Hiç. Sadece iki mermisi geldi lan.
Şok ver. Şok ver. Pil bitiyor. Oh. Hadi hadi hadi.
Eğer gidebilirsen bıçaklayacağım.
Kendin kaşındın.
Hani bıçaklayacaktın? <laughs>
Yetişemedim. Kutunun arkaya yetişseydim bıçaklayacaktım da.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, on üç sıfır. Karşı taraf, karşı taraf niye böyle oldu anlamadık ama biz izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu da böyle oldu.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.